Herhangi bir metindeki karakter sayısını öğreneceğiz. Önce bir label ekleyelim. Label'ın caption'ı text mesaj olsun. Bir text box. Bir de altına buton ekleyelim. Ve bir label daha. Label'da şimdilik 0 yazsın çünkü herhangi bir sayı olmayacak. Biz say butonuna bastığımız zaman textbox 1'de kaç karakter varsa bu sayıyı label 2'ye yazdıracağız. Amacımız bu. Eğer kodların butona basıldığında çalışmasını istiyorsam o zaman ben kodları buton bileşeninin
İçine yapıyor.
ya içine diyoruz da içine çok doğru bir cümle değil, click olayına yazmamız gerekiyor.
Tıklanma olayı.
Çünkü evet, tıklama olayına güzel, böyle dememiz daha iyi olur.
Tıklanma olayı.
Çünkü bir sürü olayı var. O yüzden butonun click olayına yazmamız gerekiyor kodlarımızı. Şimdi bir değişken tanımlayalım önce. Int karakter sayısı olsun. Karakter sayısı değerini nereden alacağız?
Xbox 1'den.
Textbox 1'den. Textbox 1'in text diye bir özelliği vardı. Buradaki karakterleri saydıracağız.
Hocam butonun adını değiştirsek.
Olabilirdi. Şimdi gerek kalmadı. Onları biraz da ilerleyince yaparız. Normal. Karakter sayısı eşit olacak.
Xbox 1.t.
Mesajı biz textbox 1'e yazıyoruz. Textbox 1'in textinden bilgi alacağız. Hangi bilgiyi alacağız? Length bilgisini. Yani oradaki karakteri sayan komutu çalıştıracağız. Length komutu sadece textbox 1'in textinde geçerli değil. Herhangi bir string ifadenin, işte bu bir string değişken de olabilir. Adı diye bir string değişkeniniz var diyelim. Siz adı nokta length yazarsanız o string ifadenin uzunluğuna erişmiş olursunuz. Karakter sayısını aldık ks değişkenine. Bunu nereye yazdıracaktık?
Label.
Hangisine? 2'ye. Şuna yazdıracağız. Label 2'nin textine yazdırmamız gerekiyor. Label 2 nokta text eşit olacaktır ks'ye. Ama şimdi hata verecek. Çünkü bakın kırmızıda çizdi burasını. Alt taraf okuyacak olursanız en alt satırı int to string diye bir hata veriyor. Tip dönüştürme hatası veriyor. Convert type yazıyor. Çünkü bizim label 2'nin text'i hangi tipte değer içeriyor? String, orada görüyorsunuz. Biz oraya 3, 5 gibi sayısal bir değer yazsak bile onun asıl tipi nedir? String'tir. Her ne kadar rakam görünse bile.
Evet.
KS değişken tipi nedir?
KS değişkeninin tipi integer. Ben integer'ı doğrudan string'e yazamam. Tip dönüştürmem gerekiyor. Bunu da geçen dönem biliyorsunuz zaten. Pardon, string'e dönüştür, integer'e değil. Integer bir değeri string'e yazmam için sonra nokta toString yazıyoruz.
Nokta
Tamam? Çalıştıralım bakalım programı. Hamza yazalım. Kaç çıktı? Cevabımız 5 çıktı. Karakterleri sayarken neleri içeriyor bu karakterler? Yaptığımız işlem kolaydı. Bir sıkıntısı yok. Tek satırlık bir işlem yaptık. Ama kodlar ne zaman çalışıyor? Kodlar butona basıldığı anda çalışıyor. Şunu nasıl yaparız? Butona bastığımız zaman değil de biz burada yazma aşamasındayken kendiliğinden saysın. İşte şimdi 0 yazacak, 1 olacak, 2 olacak, 3 olacak gibi yazarken saysın.
Butonun olayını değiştir.
Textbox'a bakacak olursak nasıl butonun click olayı var. Tıklandığı anda çalışıyor. Textbox bileşeninde text change diye bir olay var. Text change olayı textbox'taki yazı değişirken tetiklenen bir olay. Yani herhangi bir butona falan basmamıza gerek kalmıyor. Oraya biz doğrudan bir şeyler yazarken bu olay çalışıyor. Şunu ben kopyasını alacağım arkadaşlar. Aynısı çalışmasın. Artık textbox'ımız textbox 2 oldu. Label'da label 3 oldu. Ben istiyorum ki şuraya yazı yazarken kendiliğinden otomatik olarak butona falan gerek kalmadan saysın ve değeri buraya yazsın. O zaman hangi olayı tetiklememiz gerekiyormuş? Text change olayını, yani buradaki yazı değişirken gerçekleşecek olan olay. Kodlar aynı olacak. Hemen bunu alıp buraya yapıştırabilirsiniz. Bir farkı olmayacak çünkü. Tek farkımız textbox 2'den alacağız bilgiyi. Label 3'e yazdıracağız. Başka bir fark var mı kodlarda? Yok. Kodlar birebir aynı. Hiçbir farkımız yok. Tek farkımız birinde butonun click'ine yazıyorum. Tıklayınca çalışıyor. Diğerinde text change'ine yazıyorum. Yazı yazarken çalışıyor. Başka hiçbir farkı yok. Tamam. Hamza soyadın neydi?
Hamza'nın soyadı Köylü.
Ha.
Benim adım Hamza değil.
Senin Ferhat'tın değil mi ya? Kodlara bakacak olursak şu KS değeri bana neyi veriyor?
Hamza işe yarar.
Yazmış olduğum yazıyı veriyor. Yazıdaki karakter sayısını veriyor. Doğru mudur? Peki ben bir değişken daha tanımlasam int kalan diye.
Kalem yok mu acaba?
Benim ne kadar hakkım var?
Kalem var.
Bizim toplam 140 karakter hakkımız var. Bize böyle bir hak verilmiş. Eksi diyorum KS. KS neydi? Yazmış olduğum karakter sayısı. Yani ben bir karakter yazdıysam bunu 140'tan çıkartırsam geriye 139 hakkım kalıyor. 10 karakter yazdıysam 140'tan çıkartınca 130 karakter hakkım kalıyor. Bu kez label 3'e de yazdığım karakter sayısını değil de kalan karakter sayısını yazdırmam gerekiyor. Bakalım. Şöyle 140 yazalım önce. 0 değil 140 olsun şurada. Siz yazdıkça bir bir geriye doğru sayıyor. Tekrar sildiğiniz zaman 140 yapıyor. Anlaşıldı?
Evet.
Bunu 140 değil biraz geriye çekelim. Bir şey deneyeceğim. Bir şey göstereceğim size. Hakkımız 140 değil de 20 karakter olsun. Şurada 20 yazsın.
O zaman eksiye gidiyor.
140'dayken eksiye gidiyor da 140 karakter yazmamışsınızdır. Yani ikisinde olaylar değişmiyor. 140 iken de sen 140'tan fazla yazarsan eksiye gitmek zorunda. 20'deyken de eksiye gider. Çünkü şöyle bir durum var. Şimdi burada 20 eksi karakter sayısı demiştim. Az önce de 140 eksi karakter sayısı demiştim. Ben oraya 160 karakter yazarsam 140 eksi 160 ne yapar? Eksi 20 yapar. Fazla yazarsam eksiye mecbur gidecek ama bu kolayca denensin diye 20'ye çektim ben onu. Biz yazdıkça bu sayıyor. 0 karakter kaldı. Normalde burada bitmesi gerekir değil mi? Bunu sonlandırmamız gerekir. Ama şöyle bir durum var. Yazdıkça sayıyor. Doğal olarak sayıyor. Çünkü ben buraya gelmiş 40 karakter yazmışım. Benim 20 hakkım varsa eksi 19'a düşer. Bunu nasıl önleyeceğiz? Yani öyle bir şey yapacağız ki ben buraya en son karakteri yazdığım anda burası bir daha yazı yazmaya izin vermeyecek. Text box'larda şöyle bir özellik var. Max length. Şu anda bir text box'ın alabileceği en fazla karakter sayısı kaç olarak görünüyor? 32.767. Siz buraya 20 yazarsanız o text box'a en fazla 20 karakter yazarsınız. Böylelikle sınırlamış olursunuz. Yani bir if'e gerek kalmaz 20 oldu mu olmadı mı diye. Ha, böyle bir özellik olmasaydı evet if'le kontrol edebilirdin. Ama ona hiç gerek yok çünkü kendisi yapıyor. Siz yazarken bu doğal olarak eksiye doğru sayacak, sıfıra doğru sayacak. 20 karakter olduğu anda artık sizin yeni karakterler yazmanıza izin vermeyecek. Çünkü biz karakteri sınırladık.
Yazmıyor ki.
Yazmıyor.
Yazmaz.
Bir şeyle bir şey arası yapabiliyor muyuz hocam? 8 ile 20 arası karakter.
Yani en az 8 karakter yaz diyemezsin kodla. O zaman nasıl başlayacaksın? Sen onu şöyle dersin. İşte şifre oluşturuyorsun diyelim veya kullanıcı adı oluşturuyorsun. Tamam tuşuna bastığın anda şunu yapabilirsin.
Kaç karakter olduğunu Ondan sonra mesela
İşte eğer text box 1 miydi 2 miydi o? 2 değil mi? Text box 2'nin text'inin length'i küçüktür 5 ise messagebox.show en az 5 karakter olsun. Böyle diyebilirsin. Bunun dışında ekstra bir şey yapamazsın. Hemen bakalım. Kaç karakter var şu anda? 0. Sen tamam dediğin zaman en az 5 olsun diye yazdırabilirsin. Yani en azı böyle kontrol edersin. Ama en fazla için her yazdığımda kaç olmuş diye saydırmaktansa, bak şu anda uyarı vermiyor çünkü 5'i geçtik. Ama kod dışında en az 5 olsun diyemezsin çünkü bir yerden başlamak zorunda. Orada belki silecek, yanlış yazacak, sıfırdan bir daha başlayacak. O kısa bir döngüye girer. Sen onu işte kullanıcı adı oluştururken, şifre oluştururken bu tarzda bir yapıyla kontrol edersin. Bununla işimiz yok şimdilik. Bunun için iki tane label ekliyorum. İki text box ekliyorum. Bunların fontlarını biraz artıralım. Biraz daha rahat görürüz. İlk label'da kullanıcı adı yazacak. Kişi buraya kullanıcı adını yazması gerekiyor. İkincisinde parola veya şifre. Şöyle olsun formumuz. Bir de buton. Onunla da oturum aç diyelim. Amacımız şu. Kullanıcı bilgilerini yazdıktan sonra oturum aç tuşuna basacak. Eğer girmiş olduğu bilgiler bizim belirlediğimiz şifreyle ve kullanıcı adıyla aynıysa işte oturum açtınız, değilse yanlış bilgi yazacak. Geçen dönem bunu yapmıştık, hatırlıyorsunuz konsol ekranında. Şimdi burada şöyle bir durum olması gerekiyor. Siz şifre yazarken normalde şifrenin görünmemesi gerekir. Doğru mudur? Burada yıldızlı bir karakter olması gerekiyor veya benzer bir şekilde şifrenin gizlenmesi gerekiyor. Bunu yapmak için evet, Textbox'ın password char diye bir özelliği var.
Password yapacağız hocam.
Yani şifre karakteri ne olsun diye soruyor. Siz buraya yıldız derseniz eğer ekstra herhangi bir şeye gerek kalmadan yazdığınız bütün karakterler burada yıldız şeklinde gösterilir. Tamam.
Evet, slash yapalım.
Oraya yıldız değil başka karakter yazarsanız, işte ne yazalım? Soru işareti koyalım oraya. Yazdığınız tüm karakterler soru işareti şeklinde görünür. Bu size kalmış. İstediğiniz tek bir karakterlik herhangi bir şey belirleyebilirsiniz orada. İsterseniz oraya işte bir harf yazın. Bu kez yazdığınız her şey A şeklinde görünür. Tamam. Bir de şöyle ekstra bir özellik var arkadaşlar. Yeni Windows 7 ve sonrasında galiba, çok hatırlamıyorum. Şifre kutularında yıldız görünmüyor. Büyük yuvarlak işaretler görünüyor, doğru mudur? Ama siz buraya yıldız koyarsanız yıldız görünüyor. Bunun Windows'ta olduğu gibi yuvarlak görünmesini istiyorsanız eğer şunu yapacaksınız. Password char'ını değiştirmeyeceksiniz. Onun yerine use system password char var. Yani Windows veya kullandığınız sistemdeki şifre karakteri neyse onu kullan diye bir özellik var. Bunu true yaptığınız anda password char'ını boş bırakıyorum. Böyle görünüyor. Yani o anki sistem ne kullanıyorsa onu gösterebiliyorsunuz. Tamam. Bu size kalmış. İsterseniz bunu kullanın, isterseniz bunu kullanın. Kullanım olarak bir farkı yok. Sonuçta yaptığı iş yazdığımız karakterleri gizlemek.
Aynen. Bilmeden şifreyi göstermiyor.
Şifreyi göstermemek. Evet. Şimdi herhangi bir bileşende olduğu gibi formda da, form seçili şu anda, back color diye bir özellik var. Back color neyi değiştirecek? Şuradan beyaz yapalım bunu. Formun arka plan rengini değiştirecek. Şu anda formumuz beyaz oldu. Sizden şunu istiyorum. Kullanıcı adı ve şifre yazdıktan sonra oturum aça basarsa hani evet oturum açtınız diyecek veya yanlışsa yanlış diyecek ya. Aynı zamanda formun arka plan rengini değiştirsin. Eğer şöyle, yani kullanıcı adımız ne olsun? Ferhat yazalım bu kez. Kullanıcı adı Ferhat, şifremizde 1 varsayalım. Eğer doğru yazarsam oturum aç dediğimde bu beyaz olan yer yeşil olacak. Yanlış yazarsam da kırmızı olacak. Formun arka plan rengi. Anlaşıldı mı?
Yapalım mı?
O zaman kullanıcı adı ne olması gerekiyor? Ferhat, şifremizde
Uslu.
Uslu. Şifremiz Uslu olsun, tamam. Kişinin girmiş olduğu bilgilere dayanarak kullanıcı adına Ferhat yazdıysa, şifreye de Uslu yazdıysa biz bilgileri doğru sayacağız. Yani kullanıcı adı ve şifremiz şimdilik böyle. Herhangi bir yerde tutmuyoruz bunları. Direkt böyle yazmışız. O zaman şunu yapmamız gerekiyor. Biz kullanıcı adını ve şifreyi ne zaman kontrol edeceğiz? Tamam tuşuna veya oturum aç tuşuna basıldığı zaman. Bunu click olayına geliyoruz. Yani şuraya.
Siz yaparken değerleri değişken aktarmışsınız. Nasıl istiyorsanız öyle değişken kullanabilirsiniz ama ben şimdi değişken kullanmayacağım. Ki bir farkı yok aslında. Size nasıl kolay geliyorsa öyle yaparsınız arkadaşlar. Kullanıcı adı nerede yazılı? Textbox 1'de. Şifre Textbox 2'de. O zaman ben şunu kontrol etmem gerekiyor. Textbox 1'de yani kullanıcı adında Ferhat yazıyorsa, aynı zamanda Textbox 2'de de Uslu yazıyorsa bilgiler doğrudur. Öyle değil mi? O zaman hemen if yapımı oluşturuyorum. If textbox 1'in text'i eşit eşitse Ferhat'a, V mi veya mı? Veya olmaz burada. V kullanacağız. Şimdi veya dersek herhangi birinin doğru yazması yeterli olur. Ferhat yazar geçer. Hiç şifreye gerek kalmaz. Textbox 1'de yani kullanıcı adında Ferhat yazıyorsa ve şifre kısmında yani textbox 2'de Uslu yazıyorsa, burası doğru alan, hatırlıyorsunuz. If'i geçen dönem bilmeniz gerekiyor. Burası da yanlış alanı.
Mesaj nokta show hoş geldin.
Ferhat ve Uslu yazdıysa buraya gelecek. O zaman ne dememiz gerekiyor? Messagebox.show hoş geldiniz diyelim. Yanlış olursa da buraya gelecek. Messagebox.show yanlış bilgi diyelim. Çalıştıralım. Herhangi bir şey yokken oturum aç derse ne olur? Yanlış der değil mi? Çünkü Ferhat ve Uslu yazmıyor. Yani bir fark olmayacak. Yanlış diyor. Siz sadece kullanıcı adını doğru yazıp şifreyi yanlış yazarsanız yine yanlış demesi gerekir. Şifreyi doğru yazıp kullanıcı adını yanlış yazarsanız yine yanlış demesi gerekiyor. Sadece tek bir durumda doğru diyecek. Hem kullanıcı adı yani textbox 1 Ferhat'a eşitse, aynı zamanda textbox 2 Uslu'ya eşitse hoş geldiniz diyecek. Yaptığı işlem bu. Bir de renk değiştirin demiştim ben size. Şurası doğru alanıydı. Konsol yok artık. Burası doğru alanıydı. Doğru alanında formun rengi ne olacaktı? Yeşil. Forma ulaşmak için this yazıyordum. Back color. Formun arka plan rengi eşit olacak. Renklere ulaşmak için kullandığım bir sınıf vardı. Color sınıfı. Color nokta green. Yanlışsa ne yapacaktık? This nokta back color eşittir. Pardon arkadaşlar. Color nokta red olacak.
Ferhat ve Uslu yazdık. Hoş geldiniz dedi. Yeşil oldu. Yanlış yazarsak yanlış deyip kırmızı olacak. Neden önce mesaj gösteriyor sonra renk değiştiriyor?
Kontrol ediyor. Üstte olduğu için.
Mesaj üstte olduğu için değil mi? Siz şu satırı alıp yukarı çekerseniz sırası değişir. Tamam. Yanlış diyor. Doğru diyor. Burada bilmediğiniz bir yapı yok aslında arkadaşlar. Şu yapıyı geçen dönemden biliyor olmanız gerekiyor ki sınavlarda karşılaştınız zaten. Evet, rengi bilmeyebilirdiniz ama o da çok önemli değil. Yani şunu yazsanız yeterliydi benim için şimdilik. Burası da kolayca yapacağınız, öğreneceğiniz bir satır.